Seni anlamaya çalışmakla geçti dakikalarım hiçbir zamanda anmadım yalan adamlara kanmadım biriniz bile anmadım takmadım tek tek atladım hem de adım adım hiçbirinize de acımadım bana yeter acılarım bu gece gökyüzü olarak parladım yine de emin olamadım buradan kurtuluş tek çare derler bunlar hep bahane beynimden geçti basitçe fikirler dolaşır durur dolaşır durur söylentiler. Onlar da beynimin kenarında kirlendiler sözleri beklettiler vurdu tek tek etkiler yok oldu sevgiler gittiler ezdiler kırık kalpler buradalar yok olan hayaller buradalar üzüntülü anlar buradalar giden emekler buradalar yaşanmayacak düşler buradalar kaybolan aşklar buradalar şimdi hepsi yoklar. Doğsun güneş yok olsun karanlık ellerimde kanlar beynimin her zerresinde iftiralar sen uzaklaştırdın korkulara beni tüm doğrulara rağmen kalmadı gerek artık uğraşmaya dememe beni kurtarsana kusuruma bak ben bakıyorum kusura. Şarkılar sokaklara ait ama sen bana değilsin müsait anladım hiç sevmedik bunu da öğrendik kalmadı hiç halim düşünüp dururum sakince ettim pes seniinlee üstünlük sanki Beethoven maske kıyak Halloween. Daha bitmedi daha bitmedi masalım dursun kenarda günahım dediğimi de yaparım olmuyorsa ne yapalım gözlerde karalar gene de yaz bakalım anlatır iki satır hayalleri de katalım kafamdaki der bana yerden bak gör gökyüzünü yeryüzünü. Doğsun güneş, doğsun güneş, her yeni günde kafandakiyle yüzleş. Adım adım kaderimle tek tek düşeş. Doğsun güneş, gözleri sanki güneş dudakları ateş nasıl bağlandım sözlerine aldandım derdi bana seni yazdım atardı kalbim bağlandım. Gidiyorum hoşuna bizi tanır ghetto uçan kuşuna dönüyorum varışa savaşı ve falkan size maraşal. Gümrük geçişi sürdük peşkeş ikisine düzlük dümbük seni de konyak tas imzalı sigarama küllük gibi vektleri sözlük gibi.
Working.